Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık ve sulu harika bir köfte tarifi hazırladım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Tarifimde yarım kilo orta yağlı dana eti ve kuzu eti karışık kıyma kullanıyorum. Daha sonra içerisine rendeleyip suyunu sıktığım bir adet kuru soğanı ekliyorum. Sonrasında bir adet yumurta ekliyorum. 4 yemek kaşığı galeta unu ilave ediyorum. İsterseniz ekmek içi de kullanabilirsiniz. 1 çay kaşığı dolusu tuz, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı kimyon ekliyorum. Sizler baharat miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Köftem için gerekli tüm malzemeleri yoğurma kabına aldıktan sonra yaklaşık 5 dakika boyunca güzelce yoğuruyorum. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Köftenin hem lezzetli hem de homojen bir karışım olması için güzelce yoğrulması oldukça önemli. Yeteri kadar yoğurarak hazırladım ve kıvamı oldukça güzel oldu. Hazırladığım köfte harcından bir miktar alıyorum ve elimle iyice sıkıştırarak yuvarlıyorum. Elimizle iyice sıkıştırarak yuvarlıyoruz. Böylece köftemizin şekli gayet güzel oluyor ve pişme esnasında da şeklini koruyor. Yuvarladıktan sonra üzerine bastırarak yassılaştırıyorum ve tabağa alıyorum. Tüm köfte harcım bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Tamamını bu şekilde hazırladıktan sonra ilk olarak yumurtaya bulayacağım. Sonrasında bolca galeta ununa buladıktan sonra hemen kızartacağım.
Köftelerimin tamamını hazırladım. Şimdi ayrı bir tabağa 3 adet yumurtayı alarak güzelce çırpıyorum. Yumurtayı yeteri kadar çırparak hazırladım. Ayrı bir tabağa da bolca galeta unu alıyorum ve hazırlıyorum. Şimdi hazırladığım köfteleri ilk olarak yumurtaya buluyorum. Köftenin her yerini yumurtaya buladıktan sonra galeta ununa buluyorum. Ve bu şekilde hazırladığım köfteyi ayrı bir tabağa alıyorum. Hazırladığım köftelerin tamamına aynı işlemi uyguluyorum. İlk olarak yumurtaya buluyorum. Sonrasında galeta ununa buladıktan sonra tabağa alıyorum. Tamamını bu şekilde hazırladıktan sonra hemen kızartma işlemine geçeceğim. Köftelerimin tamamını hazırladım. Şimdi tavaya bir miktar sıvı yağ alıyorum ve kızdırıyorum. Orta ateşte köftelerimi 3-4 kez çevirerek kızartıyorum. Köfteleri aralıklı olacak şekilde tavaya koydum ve biraz önce de belirttiğim gibi birkaç kez çevirerek kızartıyorum. Köftelerimizi orta ateşte kızartıyoruz. Kısık ateşte kızartırsanız yağ çekecektir. Çok yüksek ateşte kızartmanız halinde de köfteleriniz kuruyacak ve sert olacaktır.
Altın sarısı rengini alan köftelerimi hemen kağıt havlu serdiğim tabağa alıyorum. Böylece fazla yağından da arındırmış oluyorum. Kalan köfteleri de aynı şekilde kızartarak kağıt havlu serdiğim tabağa alıyorum. Köftelerin tamamını kızartarak hazırladım. Daha sonra 3 adet soğanın kabuklarını soydum ve 3'e 4'e keserek tavaya alıyorum. Köftelerin yağında soğanları da biraz kavuruyorum ve karamelize olmasını sağlıyorum. Üzerine de çok az miktarda tuz serpiyorum. Soğanları da kızarttıktan sonra içerisine birkaç tane kuru biber ekliyorum. Tabii ki bunlar isteğe bağlı ama kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten köfteden çok daha lezzetli oluyor. Yağda sotelediğim soğanlarım da hazır. Onu da hemen ayrı bir tabağa alıyorum. Galeta unu kaplamalı çıtır köftem artık servis için hazır. Köfteyi hemen servis tabağına alıyorum ve sizlere içini göstermek istiyorum. Köfteleri bu şekilde hazırladığımızda içerisi sulu kalıyor ve pamuk gibi yumuşacık oluyor. İnşallah sizler de bu tarifimi denediğinizde memnun kalacaksınız. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.
Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.